Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yeni bölümüne son dört gün kaldı. Herkes heyecanla yeni bölümün gelmesini bekliyor. Sizler yeni bölümü beklerken ben de sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in set görüntülerini, photoshoplarını, yepyeni karelerini yayınlıyorum. Bu akşam Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen yirmi ikinci bölümünün ikinci fragmanı gelecek arkadaşlar. Tabii gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı ve kanalımızı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.